Bu yol ağına binaen burada ordunun sevkiyatı sırasında su ihtiyacını gidermek bağlamında su kanalları, sarnıçlar ve baraj bentinin olduğunu 2018 yılında ilk etapta tespit ettik ve bu çalışmalarımızı genişletmek anlamında da 2020 yılında bu bölgeyi daha fazla derinlemesine taramaya başladık. Bu çalışmalarımızı Konya Büyükşehir Belediyesi de şu an desteklemekte ve haritalandırma ve planlama çalışmaları konusunda bizim çalışmalarımızda yer almakta. Bu bağlamda yine aynı şekilde hem baraj benti hem de bulduğumuz su sarnıçlarıyla alakadar lazer tarama çalışmaları yürütüyoruz. Hava fotoğrafları ve detaylı ölçümlemelerden sonra bu bölgenin genel planlamasını çıkartarak bölgenin yerleşim ağını bulmaya çalışıyoruz. Baraj genel olarak 110 metre uzunluğunda, 6 metre genişliğinde ve yaklaşık olarak da 10 metre yüksekliğinde, en derin yeri 10 metre yüksekliğinde. Esasında çok büyük bir su havzasının toplandığı ve bölgenin, bu alanın su ihtiyacını giderebilecek önemli bir su yapısı. Genel anlamda şöyle düşünecek olursak büyük bir ordunun geçişi sırasında su ihtiyacını karşılayacak kadar veya bölgenin tüm hayvancılık içerisinde işte su ihtiyacını karşılayacak kadar inşa edilmiş bir yapı. Bu ihtiyacı karşılayacak kadar büyük. Baktığınız zaman zaten havzasında hala bataklık var. Yani halen esasında su tutmaya bahar dönemlerinde devam etmiş olan bir yapı. Hemen yanından zaten bir su arığı geçiyor, oluk geçiyor ve fazla suyun tahliyesi amacıyla da bu arık belli oluyor, görünüyor. Dağ üzerinde bakir bir bölgede olması bu yapının korunmasını da sağlamış. El değmemiş olması bir avantaj.